Merhaba arkadaşlar. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bugünkü koronavirüs tablosunu açıkladı. Maalesef tabloda ciddi bir rakam var. Hala üzen haber sayıları hala yüksek. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Bugünkü tabloya baktığımızda toplamda 462.252 kişiye bugün itibariyle test yapıldı. Ve 80.454 kişiye ise vaka tanısı, yani pozitiflik tanısı kondu. 278 kişiden bugün itibariyle üzen haber geldi. Evet, 278 kişi gerçekten çok ciddi bir rakam ve gerçekten çok yüksek bir rakam. Neredeyse 300. Bu da şu anlama geliyor. Bakın bir günde 300 kişiden maalesef üzen haber geliyor. Yani durumun ne kadar ciddi olduğu ve kritik olduğu ortada aslında. 96.664 kişi bugün itibariyle iyileşti. Bakan Fahrettin Koca yaptığı açıklamalarda ise Omikron varyantı ağırlıklı devam eden ve vakaların genelde hafif seyrettiği salgının toplum üzerindeki doğrudan veya dolaylı etkilerini en aza indirmek için gerekli adımlar atıyoruz. Molnupiravir etken maddeli antiviral ilacın risk grubundaki hastalara dağıtımına başlandı açıklamasında bulundu Bakan Fahrettin Koca yaptığı açıklamalarda. Dünkü tabloya baktığımızda 463.800 kişiye test yapıldı. Bugün 462.200 kişiye test yapıldı ve dün 87.400 vaka varken bugün 80.400 vaka var. Hafta sonunda tabii göz önünde bulundurursak dün 264 kişiden üzeri haber gelirken bugün 278'e yükseldi. Dün 102.000 kişileşirken bugün 96.000 kişileşti. Son durum, son tablo bu şekilde. Sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda düşüncelerinizden bahsetmeyi unutmayınız, belirtmeyi unutmayınız. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.